Evet efendim, Pronet'in alarmı test edeceğiz bu akşam. İşte yaklaşık 30 bin zayiattan sonra alarmı kuruyor Ahmet şu anda. Gördüğünüz gibi kapının orada alarm kuruyor. Eşim orada. Yani kesinlikle sensörlerin önünde değiller. Benim bulunduğum noktada hırsızın camdan girdiği noktadayım. Kur abi. Kurduğu noktadayım. Şimdi birazdan alarm kurulduktan ve Pronet'te sinyal gittikten sonra alarmı susturmayacağız. Ve bunu yaparken de Ahmet telefonu kilitlendi bu arada. Evet, gördüğünüz gibi elimde bir tane kronometre var. Alarm çalmaya başlayacak ve ben kronometreye basacağım. Bakın Pronet bize ne zaman ulaşacağını merak ediyoruz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi arkadaş kurdu alarmı. Uzun sesten sonra mavi ışığı bekleyeceğiz. Sinyalin ulaşmasını bekleyeceğiz. Tamam mı? Evet, arkadaştan haberi aldık. Şu anda kronometre elimde. Alarmı duyduğum anda kronometre basacağım. Yani bir hırsızlık anı olmuş olsa Pronet bana ne zaman ulaşacağını merak ediyoruz. Ve ben şu anda hırsızın girdiği şekilde başlıyorum. Tangır tungur tangır tungur devam ediyorum. Süre geçiyor şu anda ve hala, ama işte bu süreyi de ölçmemiz gerekiyor normal şartlarda. Ama ölçemiyoruz. Ölçemiyoruz. Görmedi galiba yine. Tekrar geliyorum. Şurada birkaç tane daha cam kırıyorum falan filan. Bu şekilde devam ediyorum. Ama hala kimse bir şey gördüğü yok. Şuradaki sensör beni görmesi gerekiyordu ama görmedi. Tekrar geliyorum. Tekrar gidiyorum.
Üçüncü standın oraya git.
Üçüncü standa diyeceğim. Ben stand,
Hayır, camın oraya, camın oraya. Vodafone standına.
Vodafone stand olması önemli. Ben şu anda burada son derece rahat bir şekilde dolaşıyorum.
Kapının tam buraya abi.
Niye abi? Sensör burada.
Tamam.
Yani niye oraya gideyim ya? Ben hırsızım yani. Burada takılmak istiyorum yani. Ama yok yani, maalesef yok. İşte gördüğünüz gibi şuradaki sensör hiçbir şekilde, hatta elimde kaldırdım karşısında şu sensör. Pronet bu durumda çok ciddi bir tazminat ödeyecek. Evet, bu videoyu da Pronet müdürlerine ileteceğiz. 70 doğumlu olan sahibi adı neydi hatırlamıyorum da.
Ne?
Bülent değil ya o şeydi. Yani buradaki 30 bin maliyetimize bak, şu anda gördüğünüz gibi sensörün önünden yine geçtim. Bazen bu sensörler Pronet'te sinyal iletmediği zaman bizlere, biraz önce aşağısı görmüştü size.
Aşağısı mı gördü bize zaman?
Burası görmedi hala.
Hareket etme fazla.
Yok. Ayakta neden hiç kıpırdamıyorum? Sadece gövdem oynuyor.
Buraya geliyoruz, şey yapıyoruz. Demek ki
Masanın oradaki sensöre de bakabilirsin. Gözlüklerin oraya.
oradaki devreye girsin mi oradaki?
Fark etmiyor.
Ama şu an bu çalışmadık. Yani biz boşuna bu kronometreyle uğraşıyoruz. Yani bu görmüyor yani.
Tam kronometre ne kadar oldu şu ana kadar?
Kronometre basmadım ki. Ya ben alarm çaldıktan sonra bizi ne zaman sürede arayacağını.
Hayır abi, sen ne yapıyorsun?
Of.
Alarmı yani çalmaya başlayıp susturmayacağız ya.
Hırsız gibi sen içeride seni kaç dakika seni alarm sensör algılıyor ki?
Ya gerçekten 3,5 dakika uyuyor mu? Neyse devam et.
Sensör seni kaç dakika algıladı şimdi?
Tamam, şu anda zaten şey muhabbet ediyoruz ha.
3,5 dakika.
Bak şu an sensörün önüne oturuyorum. Çay söyleyeyim ben size.
Bekle.
Aa, 4 yandı. Tamam, devam edelim.
Hayır.
4 yandı.
Evet, 4 numaralı sensör devreye girdi.
4 yandı. Dokunma sakın.
Ama buraya şu koltuğa oturdum. Yani 4-5 dakika sonra Pronet mi arıyor Ali Hanım?
Hayır.
O mu?
Hayır. Pronet seni aramakla yetkili. Sonra beni arayacak.
Dur.
Bana da ulaşamazsa polisi aramakla yetkili şu anda. Direkt kapaklı emniyeti arayacak.
Şu an 4. Yani bu şey mi çalıyor hala?
Bu şekilde 30 saniye böyle çalacak. Ondan sonra normal siren çalacak.
Ve hala sen
Çalsın. Bırak çalsın. Evet. 30 saniye sonra, daha doğrusu içeride bir 5 dakika takıldıktan sonra 30 saniye normal ve ondan sonra siren devreye girdi. Bekliyoruz. Hala bekliyoruz. 45 saniye oldu. 46 saniye oldu. Zaten dükkan 1,5 dakikada soyuldu. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani şu anda dükkan boşaltıldı. Gerçi zaten daha önce boşaltıldı. Çünkü 3 dakika öncedir ben dolaşıyorum zaten burada. En baştan daha tutsaydık yani yaklaşık bir 4 dakika 3 dakikada ona koymamız lazım. 4 dakika 5 dakika eder yani.
sensörden hiç ışık gelmiyor.
Pronet bana, evet arkadaşlar, Pronet bana Erdinç Yılmaz tarafından kurulan alarmı çaldığını söylüyor. Ama hala bir arama gelmedi. Hala bir arama gelmedi. Işığı kim söndürdü? Sen mi söndürdün? Bekliyoruz. Belli bir süre sonra kendisi susacak. Ama bu devre dışı kalacağı anlamı, kapıyı kapat istersen, gel böyle.
Şu an gezmen serbest.
Ah kulaklığım.
Kapıya bir sinyal şeyi var. Kaç dakika geç?
Evet arkadaşlar, 1 dakika 45 saniye oldu.
Ki içeri.
Ve hala kimse aramıyor. Arayıp sormuyor.
Ondan sonra bir çay sigara içelim.
Biraz sigara. Ben şuraya oturmasaydım belki çalmayacak. Adam belki de...
Bu kaç sensör?
Hı?
O sensör kaç?
Bilmiyorum ki. Bir orada var, bir burada var, bir de aşağıda var.
Onu nasıl kurabilirsin biliyor musun? Sistem kapalıyken önüne geçiyorsun. Işığı yanarsa o numara onunki.
Yani normal kurulmadığı zaman da anlıyorum.
4 yandı da.
İnşallah aşağıdaki değildir.
Bu arada video saatimiz belli ki buradan. Video ben ne zaman başladım? 5 dakika 35 saniye önce başladım.
Evet.
Videoya 5 dakika 35-38 saniye önce başladım. Alarm çalmaya başladı. 2 dakika 23 saniye oldu ve hala kimse aramıyor.